Herkese merhaba gençler. Bugünkü dersimize başlayalım. Şimdi bir şey soracağım. Sizce dünyanın en uzun ve en kısa adamı kim biliyor musunuz? Evet, bakın dünyanın en uzun ve en kısa adamı bir arada. Evet, en uzun adamı Türkiye'den Sultan Kösen gençler. Tam 2 metre 51 santimetre. Nepalli Bahadur Dongi de en kısa adamı. Sizce boyu kaç biliyor musunuz? 54,6 santimetre. Gençler bu uzun adamın tabi uzun olmasının sebebi hipofiz bezi aşırı büyüme hormonu salgılıyor bundan dolayı. Ayakkabı numarası tam 60 numara düşünün. Evet, bu dünyanın en uzun adamı Sultan Kösen 2 metre 51 santimetre. Evet gençler, sizce peki bir başka sorum. Dünyanın en uzun gökdeleni nerede acaba? Tabi bu birazcık zor düşünmeniz. Bakın gençler, Dubai'de. Dubai'de Burj Halife isminde bir gökdelen. Hadi bir tahmin edin boyu kaç olabilir? Evet. 20, 30, 40, 50. Gençler tam 828 metre. Evet, yükseklikte bir gökdelen. Şimdi normalde bir ev düşünelim. Bakın eve. Bu ev ortalama 15-20 metre diyelim uzunluğu. Bu gökdelenin uzunluğu tam 828 metre. Düşünün bu kadar büyük uzunlukta boyumuz ne kadar kısa kalıyor değil mi? Peki senin şu an boyun kaç? Evet, dinliyorum. 1.70, 1.55. Evet gençler, bazen boyumuzu söylerken 1.55 diyoruz. Bazen 1 metre 50 santimetre diyoruz. Veya direkt 170 santimetre diyoruz. Evet, boyumuzun düşünün 1 metre 70 santimetre olduğunu. Veya düşünün bu Sultan Kösen'i 2 metre 51 santimetre, bir de gökdeleni düşünün 828 metre değil mi? Gençler peki uzunlukları biz hangi ölçme aletleriyle ölçüyoruz sizce? Şöyle bir düşünün bakayım. Mesela bir kalemi. Mesela şu kalemi biz neyle ölçebiliriz? Evet, metre dediğinizi duyar gibiyiz. Cetvel dediğinizi duyar gibiyiz. Evet, bakalım cetvelimizi getirelim. Bakın tam gençler 15, evet tam gençler 15,4 santimetre boyunda. Evet, 15,4 santimetre boyunda. Evet, cetvelle ölçebiliriz. Peki boyumuzu nasıl ölçüyoruz? Bakın boyumuzu nasıl ölçüyormuşuz gençler. Evet. Peki gençler, bu binaları biz cetvelle ölçebilir miyiz? Düşünün cetvelleri üst üste üst üste üst üste koyduğumuzda bayağı zor olur değil mi? İşte onun için gençler bakın ölçüm aletlerine şöyle bir kısaca bakalım. Bakın evet, cetvel.
Evet, tabi değişik cetvel modelleri de var. Metre, bunu görmüşsünüzdür, evinde olan vardır. Mesela mesura, evet genelde terzilerin kullandığı böyle belimizi ölçerken değil mi? Ve daha da teknolojik, işte mesela büyük yerleri ölçerken lazer ölçüm cihazları da kullanıyor gençler. Bakın, evet görebiliyor musunuz? Çok güzel, direkt böyle tutuyorsun, lazer değdiği noktanın mesafesini ne yapıyor? Ölçüyor. Tabii şu an uygulamalar da çıkmış gençler. Uygulamayla beraber telefonda bir böyle uzunluğu böyle getiriyorsunuz. Boyunu ölçüp size söylüyor. Peki eskiden nasıldı biliyor musunuz? Eskiden gençler ölçümü insanlar nasıl yapardı biliyor musunuz? Adımlarıyla. Adım adım ölçerlerdi. Mesela 15 adım. Veya bakın karışlarıyla. Mesela böyle getirirdi karışlarını, ölçerdi. Peki adamın eli büyükse, diğerinin eli küçükse nasıl standart olacak değil mi? Olmaz tabii ki. Peki başka nasıl? Kulaçla. Peki kulaç nedir biliyor musunuz? Şöyle iki elinizi yanlara doğru açın bakalım. Evet, işte buna kulaç diyoruz gençler. Şöyle bir şey var, durum var. Boyunuz kaç diyelim? 160 santimetre. İki böyle elinizi açıp kulaç yaptığınız zaman o da 160 santimetre oluyormuş mesela. Bir deneyin bakalım. Evet gençler, daha çok çok eskiden gençler arşın kullanılırmış. 65 santimetreye denk geliyor. Endaze, işte fersah uzunlukları ölçmek için gençler bu gibi ölçümler kullanılmış ama standart değilmiş gençler. Daha sonra tüm dünyada bunu standart hale getirip metreler kullanılmış. Çünkü düşünsenize ben terziye gidiyorum. Kumaşla ben mesela kıyafet diktireceğim. Eskiden öyleydi. Şu an mağazalardan alıyorsunuz. Kıyafeti diktireceğim. Diyeceğim ki bana 20 karış veya 20 kulaç kumaş ver. Ama adamın kulaçıyla senin kulacın farklıysa ne olacak gençler? İşte bundan dolayı standart ölçüm birimleri yani metre ortaya çıkmış gençler. Peki dikkat ettiniz mi? Sultan Kösen 2 metre 51 santimetre dedik. Dünyada en uzun gökdeleni Burj Halife 828 metre. Bir binanın ortalama boyu 15-20 metre. Hep böyle sayıların yanında böyle birimler kullandık değil mi? Metre, santimetre. Hadi gelin onlarla birazcık ne yapalım? Tanışalım gençler. Bakın. Evet görüyorsunuz. Evet. Oynuyorlar değil mi? Bakın böyle bir eve merdivenlerle çıkmaya çalışıyorlar. Oynuyorlar cimcimeler. Evet çatıya çıkacaklar, dama çıkacaklar. Aa, helikopter gelmiş. Evet helikopteri görüyor musunuz? Helikopterle herhalde köylerine gidecekler gençler çatıdan. Bakın hadi gelin o minik minik cimcimeleri böyle bakalım, izleyelim. Onlar ne yapıyorlarmış gençler. Evet şarkımızı hep beraber tekrar edin, tamam mı? Minik minik cimcime, derslerimiz müzikle, damdan helikopter Helikopterimle uçtum gittim köyüme. Hadi hep beraber. Minik minik cimcime, derslerimiz müzikle, damdan helikopterimle uçtum gittim köyüme. Evet gençler, bakın bu, evet, minik minik, evet minik minik. Gençler milimetre, cimcime, santimetre kısaltılmış hali. Derslerimiz DM, desimetre, müzikle M, metre, damdan dam yani dekametre, helikopterimle HM, hektometre, uçtum gittim köyüme yani kilometre. Gençler alttan bakalım. Milimetre, santimetre, desimetre, metre, dekametre, hektometre ve kilometre. Bunu bir şekilde şarkımızda ezberleyelim gençler. Ezberledikten sonra bu çocuklarla bakalım kısaltılmışlarını da gördük. Neler yaşayacağız? Peki şu anki resmimize bakın. Çocuk yani bu minik minik cimcimelerden bakın kilometre kaydıraktan kayıyor. Bu merdivenlerden aşağı doğru kaydığını düşün. Aşağıdakine çarpar değil mi gençler? Demek ki aşağıya inince, aşağıya düşünce, kayınca ne yapıyormuşuz? Çarpıyormuşuz. Peki şimdi şu resme bakalım. Yukarı çıkmaya çalışan şişman bir amcamız var. Tam 300 kilogram. Gençler çıkabilir mi merdivenlerden? Çıkamaz değil mi? Ağırlıklarını atması lazım. Şu sıfırlardan atalım biraz. Yani zayıflayalım değil mi? Kilolarımızı azaltalım. Yani bölelim. Ağırlıklarımızı bölelim. Yoksa çıkamayız zayıflamadan. Evet gençler, şunu unutmayalım. Yukarıdan aşağıya doğru inerken aşağıdakine çarparız kodlamasıyla çarpacağız. Peki aşağıdan yukarı çıkarken böleceğiz. Peki dikkat, aşağıya inince bak yukarıdaki aşağıdakine çarpıyor. Yani aşağı inince ona çarpıyor gençler. Aşağıya her bir inişte 10'la çarpacağız. Peki ne demek istiyoruz? Herkes baksın buraya. Şarkımızı söyleyelim. Minik minik cimcime, derslerimiz müzikle, damdan helikopterimle uçtum gittim köyüme. Gençler bu hektometre ve dekametre çok günümüzde çok kullanılmıyor ama bilmemiz gerekiyor. Bakın yukarıdan aşağıya doğru inişte çarpıyoruz. Kaçla çarpıyoruz? 10'la çarpıyoruz. Ne demek olduğunu hemen söyleyeceğim. Peki öğretmenim iki defa inseydik. Bakın bir indik, bir tane daha indik. Her bir inişte 10'la çarpıyoruz. O zaman iki defa 10'la çarpmak ne demek gençler? 10 kere 10 aslında 100 ile çarpıyoruz demektir. Bunu örneklerle göreceğiz zaten şimdi. Peki Öğretmenim yukarıdan aşağıya dikkat. Her bir yukarıdan aşağıya çıktığımızda gençler, pardon aşağıdan yukarıya doğru çıktığımızda ağırlığımızı hafifletmemiz lazım. Yani kilolarımızı hafifletmemiz lazım. Bölmemiz lazım. 10'a böleceğiz. Peki 2 basamak hatta 3 basamak çıkalım mı? 1, 2, 3 basamak. 10'a böl, 10'a böl ve 10'a böl. Yani 3 defa 10 ne olur? Sayıyı 1000'e böleceğiz gençler. Şarkımız bunu, kodlamamız bunu anlatıyor bize.